Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle fikir ürün sahipliğinin temel yapısı hakkında bilgi vereceğim. Fikir, öncelikle fikir nedir? Fikir sözcük anlamı düşün düşüncedir. Daha önceden birbiriyle ilgisi olmayan sahip olduğumuz iki veya daha fazla düşünceyi yeni bir anlam ve biçimde yeniden oluşturmaktır. James Webb Young'ın söylediği gibi eski unsurların yeni birleşiminden başka bir şey değildir. Fikir ürünleri, fikir ürünleri bir biçim kazandırılarak ifade edilmiş fikirler anlamındadır. Buluşlar, eserler, markalar, entegre devre topografyaları, endüstriyel tasarımlar, ticaret unvanları, coğrafi işaretler, internet alan adları ve benzeri gibi bir sürü fikir ürünü sayabiliriz. Fikir ürünlerine, bu fikir ürününe sahip olan kişi bunları fikre ifade eden kişine fikir ürün sahibi denir. İnsan aklını kullanarak ilk aşamada fikirleri oluşturabilirler. İkinci aşamada oluşan fikirler ifade ederek fikir ürünlerine dönüştürülebilir. Benzeri özelliklerde yaratılmalarına rağmen bazı kişiler fikirleri ifade ederek fikir ürünü üretmez. Doğa yaşadığımız ortamı öz olarak yaratmıştır. Taş, toprak, su, deniz, orman ve bütün canlılar doğanın eserleridir. Düşünen varlık olarak insan ise aklını kullanarak fikir üreten tek canlıdır. Biz insanların tümüne doğanın bağışladığı bir özelliktir. Bu olay fikir ürünü üretenler ile üretemeyenler arasında belirgin bir fark oluşmasına yol açar. Fikir ürünü üretenler ile üretemeyenler arasında oluşan fark nedeniyle bir denge kurulması ve dolayısıyla fikir ürünü üretenlerin korunarak özendirilmesi gerektiği on sekizinci yüzyıldan itibaren gelişmeye başlamıştır. Fikir ürününün temel yapısının başlangıcında insan vardır, akıl ve fikir vardır. Daha sonra fikir ürüne dönüşür, ürünün sahipliği vardır ve sahiplikten sonra hak. Bu da ifade ve korunabilirlik anlamında oldukça önemlidir. Fikir ürünün sahibinin yasal hakları beş yüz elli bir sayılı patent haklarının korunması hakkında kanun hükmünde kararname, beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu, beş yüz elli dört sayılı Endüstriyel Tasarımların Korunması hakkında kanun hükmünde kararname ve beş yüz elli altı sayılı Markaların Korunması hakkında kanun hükmünde kararname. beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu. Bu kanunun amacı ilim ve edebiyat, musiki, güzel sanatlar veya sinema eserleri üzerindeki manevi ve mali hakları belirlemek, korumak, bu ürünlerden yararlanma şartlarını düzenlemek, öngörülen esas ve usullere aykırı yararlanma halinde yaptırımlar tespit etmektir.
Fikir ve sanat eserlerini meydana getiren eser sahipleriyle bu eserleri icra eden veya yorumlayan icracı sanatçıların seslerini yapan fonogram yapımcı ile filmlerin ilk tespitini gerçekleştiren yapımcıların, radyo ve televizyon kuruluşlarının ürünleri üzerindeki manevi ve mali hakları belirlemek, korumak, bu ürünlerden yararlanma şartlarını düzenlemek, öngörülen esas ve usullere aykırı yararlanma halinde yaptırımlar tespit edilebilir. Fikirleri değil, fikir ürünleri korunmaktadır. Bir biçim kazandırılmamış, bir ürün şeklinde ifade edilmemiş fikirler için herhangi bir yasal koruma söz konusu olmaz. Korumanın başlaması için fikir ürünün oluşması ön koşuldur. İfade edilmek olarak açıklayabileceğimiz fikir ürünü korunmasının ön koşulu sınai haklarla ilgili yasal düzenlemede uygulanabilmeyi sağlayacak nitelikte açıklık, belirlilik, ayırt edici niteliğe sahip olmak, belirgin bir farklılık olması, ayırt etmeyi sağlama, sağlaması koşulu ifade tanımlanabilir. Fikri ürünler, eserlerin, buluşların, endüstriyel tasarımların, markaların ve diğer fikir ürünlerinin tümünü koruyacak mıdır? Bu sorunun yanıtı hiç şüphesiz hayırdır. Fikir ürünlerinin korunması için kriterler belirlenmiş ve bazıları tanımlanmıştır. Bir buluşun korunmasında yenilik, sanayiye uygulanabilirlik ve tekniğin bilinen durumunu aşmak şeklinde üç kriter vardır. Bu üç kriter öncesinde bir soyut kavram olan buluş olması gerekir. Fikir ürünlerinin yasal koruması fikri haklar terimiyle ifade edilir. Dünya Fikri Haklar Örgütü WIPO fikri hakları iki ana başlık altında değerlendirmektedir. Bilim, edebiyat ve sanat eserleri ile ilgili haklar, eser sahibinin hakları, buluş, endüstriyel tasarım, marka ve coğrafi işaretler ve benzeri gibi haklar sınai haklar olarak yorumlanmaktadır. Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü WIPO, Birleşmiş Milletler'in özelleşmiş on yedi örgütünden biridir. Dünyada fikri mülkiyet haklarının korunmasını ve yaratıcı etkinliği teşvik etmek amacıyla bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuştur. Fikir ürünü sahibinin hakları ilgili iki kavram evrensel boyutu belirten yeni ve özgün kavramdır. Her yeni ve özgün bir fikir tasarladım dediğimiz zaman herhangi bir ülkede pazarda satılan ya da fuarda sergilenen ya da herhangi bir ortamda önceden yayınlanan bir başka kişiye ait bir fikir ürünüyle aynı olmaması, bıraktığı genel izlenim olarak bilinenlerden ayırt edilebilir olması gerekmektedir. Bu durumun sağlanması durumunda korunabilir bir fikir ürünü söz konusu olmayacaktır. Yeni özgün bir fikir tasarladım Korunacak kişiler ve gasp olayı. Fikir ürünlerinin korunması düzeni yeni bir buluşu yapan, yeni özgün bir tasarımı tasarlayan, ayırt edici bir işaret olan bir markayı ilk kez düşünen ve ürün ya da hizmette kullanan, özgür bir roman, bir şiiri yazan, özgün bir besteyi yapan ve benzeridir. Gerçek kişilerin fikir ürünlerini koruyan evrensel nitelikte bir düzendir. Bu evrensel nitelikli düzende hak sahibi olmayan kişilerin haklara sahiplenmelerine karşı önlemler de oluşturulmuştur. Gerçek fikir ürünü sahibi olmadığı halde kendisini fikir ürünü sahibi olarak ileri süren kişiler hakkı gasp eden olarak tanınmak, tanınmaktadır. Eserler yalnız fikir ve sanat eserlerine kanununa göre kanuna göre doğal olarak, yeni buluşlar yalnız patent haklarının korunması hakkında kanun hükmünde kararnameye göre patent ya da faydalı model belgeyle belgeli olarak korunmaktadır. Endüstriyel tasarımlar fikir ve sanat eserleri kanunu, endüstriyel tasarımların korunması hakkında kanun hükmünde kararname, Türk Ticaret Kanunu haksız rekabet hükümleri, markaların korunması hakkında kanun hükmünde kararnameye göre doğal ve belgeli olarak çoklu olarak yasalarla korunur. Markalar Türk Ticaret Kanunu haksız rekabet hükümleriyle markaların korunması hakkında kanun hükmünde kararnameye göre ve doğal ve belgeli olarak çoklu yasal korumalardan yararlanmalı, yararlanmalı, yararlanmaktadırlar. Fikir ürünlerinin koruma süreleriyle ilgili yasal düzenlemelerle belirlenmiştir. Eserler eser sahibinin yaşadığı süre ve eser sahibinin ölümünden sonra yetmiş yıl devam eder. Buluşlarda üç ayrı koruma söz konusudur. İncelemeli patent yirmi yıl, incelemesiz patent yedi yıl, faydalı model belgesi de on yıl korunmaktadır. Tescilli markalarda koruma süresi yenilenebilir on yıldır. Çoklu yasal korumada yer alan endüstriyel tasarımlarda koruma, endüstriyel tasarım tescili ile her beş yılda bir yenileme koşuluyla yirmi beş yıldır. Ben size bugün fikir ürün sahipliği temel yapısını anlattım. Teşekkür ederim.